Evet arkadaşlarım, şöyle bir tane kağıt ipim var elimde ve 4 numaralı tığım. Ve arkadaşlarım şöyle gümüş rengi aparatlar kullanacağım. Şimdi şöyle öncelikle bir 50 santim kadar ip bırakıyorum kenarda. Çünkü zincirlerim kalın zincir olacak. Normal düz zincir çekmeyeceğim. Şimdi şöyle ki şuradan bir tane düğüm atıyoruz. Ve sonrasında şu aşağıdaki 50 santim bıraktığımız zinciri tığımın üzerine şöyle koyuyorum. Bir ilmek oluşturduk burada. Sonrasında arkadan diğer ipimi getirip bu ikisinin arasından çıkıyorum. Bu bir tane zincirim aslında burada olmuş oldu. Şimdi tekrar şu aşağıdaki ipi şöyle tığımın üstünden geçiriyorum. Bir tane daha zincir oluşturuyorum. Sonra tekrar geçirdim. İkisinin arasından çıktım. Bu şekilde toplamda 17 tane zincir elde edeceğiz. 17 tane şöyle kalın zincirlerden yaptıktan sonra burada tığımı değiştirmek zorunda kaldım. Çünkü diğer pembe tığın silikonunu çok çabuk çıkıyor. O da rahat ettirmediği için 5 numaralı tığa geçtim. Siz de 5 numaralı ya da 4 numaralı tığla devam edebilirsiniz bu noktada. Şimdi artık burada normal zincir yapmaya geçebiliriz. Normal zincirden ise 3 tane yapacağız. Şöyle 1, 2 ve 3 tane zincir çekiyorum bu sırada. 3 tane zincir çektikten sonra 3. zincirin olduğu yere bir tane ilmek belirleyici yerleştiriyorum. Sonra tığıma ip dolayıp şu büyük zincirleri yaptığım noktaya batıyorum. Ve burada ikili trabzan yapacağım.
Sonra aynı yere, aynı noktaya tekrar ikili trabzan yapıyorum. Buraya bir tane daha ikili trabzan yapacağım. Yani toplamda büyük zincire 3 tane ikili trabzan yapmış oluyorum. Sonrasında ise 15 tane daha ikili trabzan yapmaya devam edeceğim her bir zincir boşluğuna. Şimdi sıradaki zincire batıyorum. Sonra diğer zincire batıyorum. Son bir tane zincir kalıncaya kadar bu şekilde devam ettim. Şimdi şu son kalan kısımda bir tane zincirim var. Oraya da başta yaptığım gibi 3 tane ikili trabzan yapmam gerekiyor.
Bu çantamızın tabanı olduğu için şuradaki, bu arada şu ipi de kesebilirsiniz artık. Şimdi karşı tarafa geçeceğiz burada. Şimdi buraya 3 tane ikili trabzan yapmıştık ve karşısına da aynı şekilde 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Sonra artık tüm deliklere az önce yaptığımız gibi 15 tane ikili trabzan yapmaya devam ediyoruz. Şimdi son üçlü trabzanımızın olduğu yere geldik. Burada ikili trabzan yapıyoruz yine ama iki tane sadece. Sonra ise şu yeşil ilmek belirleyicimin olduğu yerden ilmek kaydırma yapıyoruz. Ve sonra burada 3 tane zincir çekiyoruz. Sonrasında ise şu ilmek belirleyicimin hemen üstünde bir zincirim var. Oraya ikili trabzan yapıyoruz. Sonra aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Sonra onun yanındaki zincire de, zincir boşluğuna, yani şuraya, buraya da aynı şekilde ikili trabzan yapıyorum. 2 tane. Sonra hemen yanındaki boşluğa da ikili trabzan yapıyorum. 2 tane. Toplamda 3 noktada arttırma yapmış olduk. Ve şimdi artık 15 tane ikili trabzan yapmaya devam ediyoruz tek tek.
Şimdi 15 tane ikili trabzan yaptıktan sonra şu aradaki kısma 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı noktaya bir tane daha. Şimdi hemen yanındakine de ikili trabzan yapacağım. 2 tane. Şu yana da hemen şu yanına da 2 tane ikili trabzan yapacağım. Hemen şu yanına da aynı şekilde toplamda 6 tane yerde arttırma yapmış oluyorum. Şimdi son bir tane kaldı. Bu 6. sıramız. Ve 15 tane şurada yaptığımız gibi artık tek tek bütün zincirlere ikili trabzan yapacağız. 15 tane ikili trabzan yaptıktan sonra artık sıra sonuna doğru yaklaştık. Burada 1, 2, 3 tane bakın zincirim var aslında burada. İkili, ikili trabzanlarım var. Bunların üzerlerine batacağız ve ikili arttırma yapacağız. Yani tekrardan 2 tane batıp çıkacağız. Bir tanesini yaptım. Şimdi aynı noktaya bir tane daha batıyorum. Ve ikinci noktaya da aynı şekilde 2 tane ikili trabzan yapıyorum.
Ve son noktaya da aynı şekilde iki tane ikili trabzan yapıyorum. Ve şimdi şu yeşil tutucumun olduğu yerde bir tane daha şuraya batıyorum. Burada bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve sonrasında bakın şurada bir ve şurada ikinci olan zincirime ilmek yürütme yapıyoruz. Ve tabanımız aslında oluşmuş oluyor. Evet, şimdi artık dördüncü sıraya geçiyoruz ve orada da şimdi bir zincir çekiyorum ve şu kısmı değil de şuradaki zincirimin olduğu yere ilmeğimi yürütüyorum bakın. Burada diğer ilmeğimin arasından ipimi geçirdim. Şimdi burada 3 tane zincir çekiyorum. Bu üçüncü zincirimin olduğu yere ilmek tutturucumu yerleştiriyorum. Şöyle yerleştirdim. Şimdi burada hemen şu kısımda olduğum için şu yan zincire ikili trabzanımı yapıyorum. Tığıma ipi doladım ve ikili trabzanımı yaptım. Sonrasında iki tane zincir çektim. Aynı noktaya batıyorum ve bir tane burada sık iğne yapıyorum. Sonra buradan sonra 1, 2, 3. zincire batıyorum. Buraya birinci ikili trabzanı yaptım. İkinci ikili trabzanımı yapıyorum. Sonra 1, 2 zincir çekiyorum. Aynı noktaya sık iğnemi yapıyorum.
Yine aynı şekilde burada yapmıştım. 1, 2, 3. sıraya ikili trabzanımı yapıyorum, 2 tane. Aynı noktaya. Sonra 1, 2 tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya sık iğnemi yapıyorum. Şeklimiz şöyle gözüküyor ve bunu şu başladığım noktaya gelinceye kadar devam ettiriyorum. Şimdi arkadaşlarım sıra sonuna kadar geldik. Burada artık bakın şurada 1, 2, 3 tane, yani 2 tane aslında burası şuna bağlı olduğu için onu saymıyorum. Şurada bir tane, 2 tane hatta zincir boşluğum var. Şurada iğnemin, ilmek tutturucumun olduğu yerden ipimi alıp şöyle yürütüyorum. Sonrasında ise burada artık 5. sıraya geçtiğimiz için burada ilmeğimi, yani örgümü artık döndürüyorum. Neden döndürdüğümü açıklayacağım şimdi size. Çünkü şu hatırlarsanız 2 zincir çekip sık iğne yaptığımız yerlere batacağız. Ve hep bunu yapacağız. Yani hep örgüyü döndüreceğiz. Şimdi ben ilk sırayı sizle birlikte yapayım. Şu an 5. sıraya geçiyoruz. 12. sıraya kadar bu işlemi aynı şekilde tekrarlayacağız. O yüzden burası çok önemli çantamızın oluşabilmesi için. Şimdi şuradaki bakın aralığa ben ilmeğimi tekrar burada yürütüyorum. Yürüttükten sonra burada aslında hep ne yapıyorsam onu yapıyorum. 3 tane zincir çektim. Bakın ve burada şu kısma 3. zincirimin olduğu yere farklı bir, bu ikisi aynı renk olduğu için ondan vazgeçiyorum. Şu kırmızıyı tutturdum buraya. Sonrasında ise bu şu şeklimizi başlarken başında ne yapmıştık? Trabzan yapmıştık değil mi? Buraya trabzanımı yapıyorum. Ve sonrasında 2 zincir çekiyorum. Aynı noktaya batıyordum.
Şimdi burada sonrasında ne yapıyordum? Şu yine aralıklı olan, delik olan kısımlara gidiyorum. İkili trabzanımı yapıyorum iki tane. Ve sonrasında 1, 2 zincir çekiyorum. Aynı noktaya sık iğne yapıyordum. Böylelikle şu kırmızı ilmek tutturucumun olduğu yere geliyorum. Şu aşağıda yaptığım şekilde birleştiriyorum. Şu ilmek tutucumun olduğu yerden ilmeğimi yürütüyorum ve sonra örgümü çeviriyorum. Burada tekrar açıklıyorum. Çevirmemin sebebi şu. Bana bakın şu kısımlar lazım. İki zincir çekip aralıklıya oluşturduğum yerler lazım. O yerlere de ulaşabilmem için de örgümü çevirmem gerekiyor. O yüzden böyle çevirdiğimde bakın şuralara kolaylıkla ulaşabiliyorum. Umarım anlaşılmıştır. Anlaşılmayan bir yer olursa da yorumlarda ya da Instagram hesabım üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Şimdi aynı şekilde şu son kısma kadar tekrar öreceğiz. Tekrarlıyorum. Tığımı ipi doluyorum. İkili trabzan yapmak için karşıdaki şu boşluğa geliyorum. Sonrasında 1 ve 2 zincir çekiyorum. Aynı noktaya sık iğne yapıyorum. Böylelikle devam ediyoruz. Ta ki 12. sıraya ulaşana kadar. Şu an 5. sıradayız. Tekrarlıyorum. Şimdi arkadaşlarım 12 sıra ördükten sonra ipimi kestim ve şöyle bir tane iğneye yerleştirdim. Çok fazla değil, 10-15 santim uzunluğunda bizim için yeterli. Şimdi ne yapacağız? Şurada ikili trabzanımı görüyorsunuz. Onun olduğu yerden şöyle iğnemi çıkartıyorum. Sonrasında ise şöyle kendime doğru çeviriyorum. Ve şuradaki bakın zincirden geçiriyorum. Burada şöyle bir zincirim oluşmuş oldu. Amacım da buydu zaten. Sonrasında ise şu aradan geçiriyorum ve aralardan iğne yardımıyla ipimi gizleyeceğim.
Ve çantamız aslında bitmiş oluyor. Sapını yapacağız birlikte en son artık. Sonrasında çantamız kullanıma hazır. Evet arkadaşlarım. Şimdi çantamızın sapını yapmaya geçiyoruz. Burada toplamda 12 adet ipim var. 12 adet parçam var. 1,5 metrelik toplam. Bunun uzunluğu tamamen size bağlı aslında ama ben ortalama bir yetişkin için düşündüğüm için 1,5 yeterli. Çünkü zaten daha dolama işlemleri, örme işlemleri olduğu için ister istemez küçülecek. O yüzden ortalama 1,5 metre aslında, yani 1,5 santim bizim için yeterli. Şimdi şuradan rahat örebilmek adına şöyle bir düğüm atacağım. Ki bu düğüm sonrasında tabii ki de çözülecek ama bu rahat örebilmemiz için. Genellikle markalarda çok fazla görüyorum. Saç örgüsü yapıyorlar. O yüzden ben de saç örgüsü yapmak istedim. Zaten çantamızda kibar bir model olduğu için aynı şekilde ona yakışacak kibar bir model düşündüm sap içinde. Şimdi şöyle 3-4 tane sağ için ayıracağım. 4 tane de sol için ayırdım ve ortada da 4 tane var. Şimdi saç örgüsü yapmayı biliyoruzdur diye düşünüyorum. Şöyle sağdan öne doğru, soldan öne doğru, sonra tekrar sağdan öne doğru ve soldan öne doğru şeklinde çantamızı sapını örmeye başlayalım. Bunu ta ki çantamızın şu sapın sonuna kadar öreceğiz. Sonrasında ise şu göstermiş olduğum aparatlara takacağız. Şimdi arkadaşlarım şöyle ördükten sonra istediğiniz boyuta gelecek şekilde. Sonrasında ise şu aparatlarımızda bu kısma geçiriyoruz. Şöyle geçirdikten sonra burada şu tam başladığı yerde şöyle bir güzelce sıkıyorum elimde. Belki makrome anahtarlık yapmışsınızdır. Makrome anahtarlık yaptıysanız eğer bu işlemi bilirsiniz. Ama makrome anahtarlık hiç yapmadıysanız bu işlemi bilemezsiniz. Şimdi ben de detaylı bir şekilde göstereceğim. Şöyle 50-60 santim uzunluğunda ipi kestikten sonra şöyle yukarıdan İpimi biraz uzatıyorum. Ortalamaya çalışıyorum şunu, aparatı. Sonra şöyle U şekli yapıyorum. Bakın tutuyorum buradan. Şöyle U şekli yapıyorum. Sonra şuradan altından hemen aparatın getiriyorum ve burada böyle daireler atarak etrafını bandajlıyormuşum gibi düşünün. Şöyle çeviriyorum bir güzel. U'yu da kaybetmeyelim ki orası bize lazım. Şöyle bir güzel döndürdükten sonra isterseniz bunu iki kat yapalım. Şöyle daha sık olsun. Gidelim şöyle yukarı doğru tekrar. İyice sıkıyorum. Sonra ipim arttı bakın. Onu şu U'nun içerisinden geçiriyorum. Sonra buradan yukarıdaki ipimi yavaşça yukarı doğru çekiyorum. Çünkü bu kopabilir. Sonuçta kağıt ip. Yavaşça yukarı çekiyorum. Şimdi düğümüm içerisinde kalmış oldu şunun. Birazcık daha çekeceğim. İyice sıkılaştıracağım şöyle. Bakın bitti. Bu kadar kolay. Sonra bütün iplerimi kesiyorum. Kontrollü bir şekilde keselim. Şöyle iplerimiz de artmış oldu. Evet arkadaşlarım, çantamız bitti. Bakın şöyle gözüküyor. Ben içerisine kese diktirdim. Ayakkabı bağcığıyla da şöyle etrafından döndüm ve bağladım en sonunda. Ama siz kese de istemezsiniz eğer, astar da dikebilirsiniz. Yani diktirebilirsiniz iç kısmına terzinize ya da normal şu orta yerden çıt çıtlayabilirsiniz. Artık fermuar da takabilirsiniz. Burada işlem tamamen size bağlı. İsterseniz böyle sap yapmayabilirsiniz. Direkt el çantası olarak da kullanabilirsiniz. Çünkü çok güzel bir boyutta. Yani ele de takmalı olabilir. Ya da isterseniz şu kopçalardan çok küçük bir şekilde örüp şöyle göstereyim. Ve iki tarafını böyle dikip şöyle elinize de çanta olarak kullanabilirsiniz. Zaten bunlar çıkabildiği için bu kısımlarını çıkartıp sadece o el çanta kısmını şöyle o aparata takarsınız ve o şekilde de yazın kullanabilirsiniz. Gerçekten çok kullanışlı bir çanta. İçerisine defter, küçük bir defter, kalem, lip balm, Ruj ve telefonunuzda giriyor. Aynı zamanda kulaklık da giriyor. Yani her şeyi içerisine kolaylıkla sığdırabileceğiniz bir ürün yaptık. Umarım beğenirsiniz ve siz de örersiniz. Örerseniz de benimle lütfen paylaşın. Instagram hesabım üzerinden sizleri seve seve paylaşmak isterim ben de. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.